Evet değerli arkadaşlar, birinci soruda z eşittir 2 artı 2'yi karmaşık sayısının kutupsal biçimde yazılışı sorulmuş. 2 artı 2i sayısı reel kısmı 2, imajiner kısmı yine 2. 2,2 noktasıdır değerli arkadaşlar. Göstereceğimiz zaman 2,2 noktası olarak göstermemiz lazım. X'in 2, y'nin de 2 olduğu yer. Bizim bu z sayımız şu noktada arkadaşlar. Biz her zaman bir uzunluk kutupsal biçimde neler buluyorduk? Bir uzunluk, bir açı. Evet, bu noktayı sıfırla birleştiriyoruz arkadaşlar. Birleştirdim, bir çubuk oluşturdum. Sıfırla sıfırla birleştirdim. Şimdi burası 2 birim. Burası da 2 birimse 2, 2, 2 kök 2 üçgeni. <clears throat> İkisi de 2 olduğuna göre burası 45 derece. Artık x ile yaptığı açıyı da buldum değerli arkadaşlar. Uzunluğunu da biliyorum. O zaman z eşittir. Uzunluğu önce geliyordu. 2 kök 2. Ciz argümenti nedir? 45 derecedir arkadaşlar. 2 kök 2 ciz 45 olur cevap. Eksi 2 artı 2 karmaşık sayısının kutupsal biçimde yazılışı nedir? Evet, bu hangi noktaya karşılık geliyor? R ile eksi 2 imajineri 2 arkadaşlar. Eksi virgül 2 noktası. Hemen bunu gösterelim. X'e eksi 2 olacak. Evet. Y'si 2 olacak arkadaşlar. Burası. Evet, birleştirdiğimiz zaman bu nokta. Bu noktayı hemen sıfıra olan uzaklığını buluyorum bu noktanın. Çubuğumu çizdim. Şimdi şuranın 45 derece olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü burası da 2, burası da 2. İkizkenar dik üçgen. O zaman x ile yaptığı açı nedir arkadaşlar? Benim için o önemliydi. X ile yaptığı açı. 180'den 45'i çıkarırsam 135 derece olur. Peki uzunluğu nedir bu çubuğun? Bizim için bu çubuk önemliydi arkadaşlar. Burası 2, burası 2 ise 2, 2, 2 kök 2 oluyor. O zaman z sayımız ne oldu? Uzunluğu 2 kök 2 olan ciz, evet, argümenti de 135 derece olan bir sayı 2 kök 2 ciz 135 olur değerli arkadaşlar. Üçüncü soruda eksi kök 3 eksi i. Evet, x'i eksi kök 3, y'si eksi 1 olacak arkadaşlar. Bu noktayı gösterelim. Evet, şöyle çizeyim. X'i eksi kök 3 olacak. Şurası eksi kök 3 noktası olsun. Y'si eksi 1 olacak. Eksi 1 gidip de yukarıda çizmeyin arkadaşlar. 0 olduğu için burası aşağıda ve solda. Bunların birleştiği yer neresi? Burası arkadaşlar. Bunu hemen sıfıra olan uzaklığını bulmam lazım bu sayının. Bir çubuk çiziyorum. Burası.
Şimdi burası bir birim. Burası bir birimse burası da bir birim. Şurası dik üçgen. Şurası da kök 3 birim. 30'un karşısı 1'dir değil mi? 1 olduğu için ben buraya 30 derece diyebilirim. Çünkü 30, 60, 90 üçgen olduğu belli. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2'dir. Biz buradan çubuğun uzunluğunu bulduk. Bir de arkadaşlar x ile yaptığı açı şuradan şuraya kadar 180 zaten. Bir 30 da buradan geliyor arkadaşlar. O zaman 180 artı 30'dan 210 derecelik açı yapmış oluyor. O zaman z eşittir. Karmaşık sayının uzunluğu 2 idi. Cis. Evet, açısı da x ekseniyle yaptığı açı da 210 dereceydi. Cevabımız z eşittir 2 cis 210 olur. Son sorumuz z eşittir eksi 5i karmaşık sayısı. Eksi 5i'nin reel kısmı arkadaşlar z eşittir eksi 5i ise 0 eksi 5i gibi düşünebiliriz. Reel kısmı 0, imajiner kısmı eksi 5. Bu noktada x'i 0, y'si eksi 5. Nerede de y ekseni üzerindeki eksi 5. Evet, hemen ne yapıyoruz? Sıfıra olan uzaklığını buluyoruz. Sıfıra olan uzaklığı şurasıdır. Kaç birim? 5 birim. X ile yaptığı açı nedir arkadaşlar? Şöyle dönüyoruz. Tam 270 derecedir değil mi? Burası 90, 90, 90. O zaman 270 derecedir. Evet, uzunluğunu buldum. 5 birimdi çarpı cis 270 derece oluyor. 5 cis 270 oluyor arkadaşlar.